Selam çiftçi dostları. Merhaba. Bugün Türkiye'de değiliz. Bugün Bulgaristan Rusçuk'tayız. Bugün bir gezinti yaptık. Geldik. Burada da ayçiçek ekim hazırlıkları var. Bir tarlada iki tane traktör gördük paletli. Onların yanına uğradık ve çekimleri yaptık. Burası çok büyük bir tarla. Harika. Çok büyük kara topraklı bir yer. Şu anda ayçiçek ekim hazırlığı yapıyorlar. İki paletli traktörle. Çekimlerimi yapacağım ve görün. Ama mükemmel, mükemmel ötesi bir tarla, mükemmel ötesi bir tarla. Yani çok büyük kepir toprak. Hadi hep birlikte çekimlerimizi izleyelim. Devam. Evet, Bulgaristan'da Rusçuk'ta tarlaların büyüklüğünü görüyorsunuz. Adamlardaki sistem çok güzel. Şu anda 21'li dediğimiz aşağı yukarı bunlar herhalde 6 metre genişliğinde. Çok güzel. Rusçuk'ta Bulgaristan'dan gelirken tarlanın büyüklüğünü de şöyle göstereyim size. İşte adamlar burada. Bu iş herhalde 1000 dekar, 2000 dekar, 3000 dekar bir traktörde çalışıyor. Abi bu ne ya böyle? Çok yavaş çekiyorlar. Önde düzleme aparatı var. Mükemmel ya. Şuraya bir bakar mısınız? Şu toprağa bir bakar mısınız ya? pH, organik madde. Her şey tamamıyla mükemmel bir yer. Tahmin ediyorum 1000 dekar civarında bir arazi. Harika bir arazi yapısı. Mükemmel bir toprak. Torf, torf. Bildiğiniz torf.
Bu tarlada bana bak.
Bizim topraklara gübre olur bunlar. Neden adamlar bizden daha fazla üretim yapıyorlar? Az gübreyle çok verim. Bildiğiniz torf toprağı gibi arkadaşlar. Şöyle bakın. Şöyle açıyorum. Altı hafif yaş ama ufak ay sanlı dediğimiz şeylerle çok fazla derine gitmeden önden bir düzleyici var. Şöyle düzlüyor. Arka taraftan da karıştırıyor. Yaşlı kuru toprağın nemli hale getiriyor zaten. Çok alta girmiyorlar. Aynı bu şekilde. Tarla acayip büyük.
Direklerin dibini yapıyor şu anda. Yani mükemmel. Böyle bu yerlerde çiftçilik yapmak inanın çocuk oyuncağı. Çocuk oyuncağı. Bizim Karabüçek diye tabir ettiğim topraklardan bile çok daha iyi. Burada konuştuğumuz çiftçi arkadaşlar aşağı yukarı 800 kilo, 750 kilo buğday biçiyormuşlar ortalama burada. Çok iyi verimler. Geçen sene ayçiçekle ilgili biraz yağmurlardan dolayı onların da şikayeti var. 200 kilo civarında, ona rağmen ayçiçeği biçmişler. Mükemmel sonuçlar. Ama ucu bucağı olmayan topraklar mükemmel yani. Paletli traktörler mükemmel. Şöyle çekeyim. Önde bir düzleyici, bir lastik koymuş çok geniş taban diye. 8370 John Deere. Bakın ön tarafta bir düzleyici, aysanlar sık, çok derin gitmeden harika bir şey var. Bir konuşmayı deneyeceğiz bakalım inerse. Evet, bu da size Bulgaristan Rusçuk'tan çektiğim bir videoydu. Şurada da bir traktör var. Kalın sağlıcakla. İnşallah böyle büyük tarlalar hepimize nasip olur inşallah. Görüşmek üzere çiftçi dostları. Kendinize iyi bakın.